İstanbul'da olsak balık ekmek yerdik.
Gideriz bir gün.
Şimdi gidelim. Ne dersin?
Şimdi.
Evet, sabaha oradayız.
Hayırlı akşamlar Mehmet Bey'im. Bakıyorum yengeni dışarı çıkarmışsın.
Ee, ne de olsa kardeşinin emanet. İlgilenmek lazım değil mi?
İyi akşamlar beyler size de. Tadımızı kaçırmalarına izin verme güzelim. Hadi ye, soğutmadan. Hadi. Hadi.
Mehmet iyi bir fikir olduğuna emin misin?
Herkes beğenmiş.
Mehmet sen benim neden bahsettiğimi biliyorsun. Ya biri görürse?
Dert ettiğin şeye bak güzelim. Boş ver.
Ben hep inandım ona. Ne dediyse, ne yaptıysa tamam dedim. Bak şimdi ben burada kahroluyorum. O ne yapıyor elin adamıyla? Tövbe tövbe.
Vallahi kardeşim duyunca nasıl sıkıldı canım. Düğün parasını da cukkalamış. Öyle dediler mahallede.
Ya hayvanın parası batsın ya.
Oğlum. Giden gidiyor. Ölen öldüğü yerde kalıyor. Arkasında bıraktıkları tınlamadan yaşıyor vallahi. Baksana şuraya.
Adam yengesini almış yanına. Günahları boynuna ama pek bir keyifliler. Ne oluyoruz oğlum? Nereye?
Ben o keyfin tekerine çomak sokmaya gidiyorum.
Çok güzelmiş.
Mehmet. Biliyor musun? Benim de evim sensin. Orada, burada, nerede olduğumuzun hiçbir önemi yok. Senin olduğun her yer benim evim.
Sen benim yalnızca evim değil, her şeyimsin. Bütün dünyamsın. Bu ne?
Bebeğimizin ilk, son fotoğrafı.
Madem geçmişe sünger çektik. Madem yeni bir hayata başlıyoruz. Madem birbirimizin eviyiz. O zaman bu evi çocuklarımızla dolduralım.
Hayırdır birader?
İfade vermeye geldim de bu yanlışı düzelteceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.